Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yerime ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul için güzel bir gündü. Borsa İstanbul ne yaptı arkadaşlar? Borsa İstanbul 5253 ile dipteydik. Fakat bugün herhangi bir fazla volatilite olmadan dipten yukarıya doğru kararlı bir yükseliş oldu Borsa İstanbul'da. Özellikle saat 11'e doğru 11.30-30'a kadar yükseldi. 11.30'dan sonra yükseldiğini 14'e kadar korudu. 14'ten sonra yeniden yukarıya doğru özellikle Koç Holding, Vestel, Ford Oto, Tofaş Oto yani otomotivlerin önderliğinde ve benim beğenmiş olduğum bir market olan Şok Market'in önderliğinde Borsa İstanbul yukarıya taşıdı. Bankalar yatayda pozitifti, biraz yukarıydı, sonra pozitifliklerini verdiler. Ancak kamu bankaları çok iyi değildi. Kamu bankaları negatifti. Bunları da konuşuruz. Ve 5350'ye kadar geldik. Şimdi nereden kapattık? 5322'de, yani günün zirveye yakın yerlerde kapattık. Bu iyi bir şey. Şimdi sosyal medyaya baktığımızda değerli arkadaşlar, sosyal medyada Borsa İstanbul böyle 4600 lira doğru çekildiği zaman ortalıktan kaybolan üstadların, yüksek takipçi üstadların böyle 5300 lira doğru geldiğimizde yeniden ortaya çıktığını görüyoruz. Bunların tweetlerini görüyoruz. Bunlar böyle 200 bin, 250 bin, 500 bin civarı takipçileri olan insanlar. Tabii bunları niye yapıyorlar? Neden yapıyorlar? Bu ekranlar önünde zaten dürüst ve namuslu bir şekilde bildiğinizi inanarak anlattığınız zaman hata bile yapsanız bu ekranın karşısında, bu soğuk ekranların karşısında siz o aurayı karşı tarafa ilettiğiniz zaman hata yapsanız bile bu sizin yapmış olduğunuz hatayı affedebilecek metanete sahip sağduyulu bir izleyici kitlesi var. Yani ortalıktan kaçmanızın, ortalıktan gitmenizin sonra 5300 olduktan sonra yeniden 6000'ler, 6500'ler hedef vermesinin hiçbir anlamı yok değerli arkadaşlar. Biz burada ne dedik? 4600'e düşse, 4500'e düşse birbirimize güç olmaya, destek olmaya çalıştık. Neden? Eğer bir kişiye destek olduysak bile amacımıza ulaşmış sayılırız. Ne oldu? Nerelere geldik? 5350'lere geldik arkadaşlar. 5350 İnşallah 6000'lere doğru gideriz. Peki ne oldu? Neler oldu? Arkadaşlar bugün bankacılığın aslında yine dinamosu, yani 5350 liraya götürenler doğru. Sanayi şirketleri ve otomotiv çok iyiydi. Özellikle Koç Holding'deki hareketler iyiydi. Ancak baktığımızda bankacılığın bugün Ocak ayı karlılık durumu geldi. Yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun linkine düştü. Bunu göstereceğim nereden gördüğümüzü. Diyor ki Ocak ayındaki tüm banka, yani X Bank'ın karı 39 milyar 320 Milyon TL oldu bir ayda. Bütün bankalar, Türkiye'deki tüm bankalar. Geçen sene ne kadardı? 20 milyar 089 milyon TL'ydi. Ha diyoruz. O zaman biz geçen sene 20 milyar 089 TL kar etmişse şimdi de 39 milyar yani 40 milyar TL kar etmişse neredeyse %100'e yakın geçen seneki Ocak ayı ile şimdikinin arasındaki 2023'ün Ocak ayındaki karlılık %100 artmış. Bankacılık iyi. Fakat bankalarda ne oldu arkadaşlar? Kamu bankaları özel bankalardan negatif ayrıştı. Özel bankalar pozitif yükseldi, kamu bankaları negatif gitti. Böyle olunca endeksi biraz daha yukarıya taşımaya doğru bankacılığında katkısı oldu. Şimdi bir bakalım nerede bu şeyler, ondan sonra tekrar videomuza devam edelim. Şimdi bu BDDK.org'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Burada aylık bülten var. Bu aylık bültene girdiğinizde mesela şimdi şurada bakın diyor ki mesela burada bütün yılların karlılıklarını falan görebilirsiniz. Burada aylara da bu şey yapıyorsunuz. 2022 yılının Ocak ayında mesela rapor oluştur diyorsunuz. 2022 yılının Ocak ayında tüm bankalar yani X Bank'ın tüm karlılığını şuradan, bunlar tabi bu kadar detaylara girip biz sizi boğmamızın bir anlamı yok. Şurada dönem karına bakıyoruz arkadaşlar. Ocak ayında ne kadarmış? 20 milyar 089 milyon TL. Ha, geçen sene bu kadar kar edilmiş. Tamam, geçen yıl Ocak ayında bu kadar kar edildiyse 2023 yılının Ocak ayında şimdiki kar nedir? İşte bu sisteme düştü BDDK olarak 39 milyar 320 milyon. Yani %100 bankacılık karını arttırmış değerli arkadaşlar. Hal böyle olunca tabii ki Borsa İstanbul'da yukarıya doğru devam etti. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey siz temettüye karşı değil miydiniz? Siz borsa düştüğünde temettüye düştünüz. Vay efendim temettümü alırım şunu filan diyorsunuz. Değerli arkadaşlar aslında temettüye karşı filan değilim. Yani benim bir temettü gelirim var. Temettü gelirim olduğundan dolayı da şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani 10 yılda beklenir, 15 yılda beklenir ama hedefe ulaş. Mesela Akbank 5 dolara geldiği zaman bu benim hedefimdir. Yani 5 dolara geldiği zaman bir gün gelecek bu. Ama 5 yıl sonra, ama 10 yıl sonra, ama 15 yıl sonra. Yani bu 3 yıl sonra da gelebilir, 5 yıl sonra da gelebilir, 10 yıl sonra da gelebilir. Hedefime geldikten sonra artık bu noktalardan sonra vedalaşmasını da bilirim. Ben bunu anlatmak istiyorum. Yani bir hisseyi tutarım, uzun vadede tutarım. Ancak benim bir hedefim vardır. O hedefe gelmesini isterim. Geldikten sonra da çok fazla hisseyle muhatap olmam. Ancak her hisse bankacılık gibi değildir arkadaşlar. Dediğiniz gibi evladiyelik tutulması gereken hisseler de olabilir. Niye ben bunu söylüyorum? Çünkü ben genelde hep trade de yapıyorum arada bir. Çünkü birçok sanayi şirketiyle trade yapmak biraz zordur.
Gerçi şimdi bu aşamalarda bankacılıkla ilgili trade etmek de zor ama yani bankacılıkta iyi kötü yine trade edebilirsiniz. Yani yukarıdan verip biraz aşağıdan alırsınız ve portföyünüzü arttırabilirsiniz. Böylece temettü emekli değil de temettü gelirinizi arttırırsınız. Bu güzel bir şeydir. Bir de şunu söylerim her zaman için. Yani hisse alırken A planınız bellidir. A planınız belli olduktan sonra yani nedir A planınız? Ben bu hisseyi alacağım. Bu hisse yükselecek. Buradan para kazanacağım. Kazandığım parayla gideceğim. İşte ihtiyaçlarımı alacağım. Her neyse. Bu A planıdır. B planı lazım. İşte benim B planımda almış olduğum temettü geliridir. Bazen ben de açıkta kalıyorum. Bazen mesela Akbank'ta açıkta kalmadım mı? Kaldım. Yani bu rallide, Akbank rallisinde belli bir noktadan sattım ve belli bir noktada belli miktarda açıkta kaldım şu an. Şimdi düşerken de ne yapıyorum? Arkadaş düşer, istediği yere kadar düşürsün. Ben diyorum ki şu kadar temettümü alırım, şu kadar temettümü cebime koyarım, keyfime bakarım. Çünkü o kadar parayı nereye yatırsam bu kadar temettü getirmeyecek bana. Yani ev yatırsam getirmeyecek. Arsayı alıp kiraya versem getirmeyecek. Altın alsam getirmeyecek. O zaman diyorum ki benim B planım da budur. O yüzden birbirimize borsa böyle 4600 lira, 4500 lira düştüğünde birbirimize güç verme açısından bunları irdelememiz lazım. B planlarımızı açıklamamız lazım. Yoksa efendim sen geçen şöyle konuşuyordun, şimdi böyle konuşuyorsun filan gibilerinden değil değerli arkadaşlar. Ne oldu? İşte 4600'lerde, 4500'lerde bu gücü birbirimize verince 5350'leri bugün görmüş olduk. Yani malda olan, elinde hisse olan hem temettüsünü alacak hem de hissenin yükselişinden nemalanacak. Ne kadar güzel bir şey oldu. Kötü bir şey mi oldu yani? Ama birçok üstad 4500 lira düştüğümüzde yukarı hedef verenler ortalıktan kaybolmuş. Şimdi sosyal medyaya baktığımda da ortalığa düşmüşler. O yüzden arkadaşlar önemli değil. Beni takip edin, etmeyin. İzleyin, izlemeyin, hiç sorun değil. Ancak gerçekten sosyal medyada kimi takip ettiğinize dikkat etmekte büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Yani borsa düşerken ne konuşuyorlar, yükselirken ne konuşuyorlar, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir soru vardı arkadaşlar. Onu alalım, hemen grafiklerimize bakacağız ve videomuzu kapatacağız. Burada Yusuf arkadaş çok güzel bir şey söylemiş. Biz borsadan bir şirketin hissesini aldığımız zaman şirket ne kazanıyor? Piyasa değerinin artması hariç, borsa bedelli sermaye artışında haricinde doğrudan ekonomiye bir etki yaratıyor mu? Güzel bir soru. Şimdi değerli arkadaşlar, şunu küçük yatırımcılar çok fazla yapıyor. Bunu birçok yerde sohbet odalarında falan söylüyorum. Sizlere de gene burada söyleyeceğim, lafı fazla uzatmadan. Şimdi bir şirket kamuya açılmak isteyebilir. Borsaya açılmak isteyebilir. Borsaya açıldığı takdirde, anlatabiliyor muyum? Şirketinin %25'ini veya %35'ini satar. Yani bir fiyat belirler. Bu Yeminli mali müşavirlerle beraber belirlemiş oldukları bilançolarına göre bir maliyetten halka arz olurlar. Bu halka arz olurken şirketinin %30 veya %35, %40'ına kadar varan bedelini satabilmek için piyasaya aracı kurumlarla anlaşırlar. Veya eşit paylaştır ve hangi aracı kurumla anlaşırsa anlaşır. Ve buralardan işte SPK'nın belirlemiş olduğu kurallarla kimine eşit pay, kimine istediği kadar pay bilemiyorum, bunlar değişebiliyor. Dağıtırlar hisselerini. Hisselerini dağıttıktan sonra aracı kurumlar komisyonlarını alırlar. Hisselerini kim satıyor? Şirket satıyor. Şirket de hisselerini alır, öz kaynaklarına, nakit değerlerine koyar. Öz kaynaklarına veya nakit değerlerine koyduktan sonra o parayla da o nakit değeri, yani şirketinin %35'ini %40'ını satar. O sattığı parayla da şirketine yatırım yapar. Bitti, bu kadar. Şirketi ilgilendiren yer burası. Ondan sonra serbest piyasaya düşen hisseler ve lotlar yatırımcılar arasında alınır ve satılır. Yatırımcılar arasında alınıp ve satılmasının patronuna hiçbir alakası yoktur. Şirkete de hiçbir alakası yoktur. Bir tek şirkete şurada katkısı olur. Şirket ileride yine yatırım yapacağı zaman, uluslararası kredilere müracaat ettiği zaman veya yurt içindeki bankalara kredilere müracaat ettiği zaman, eğer şirketin hissesinin, yani şirketin değeriyle hissesinin fiyatı arasında uçurum var ise bankalar buralarda kredi vermek istemezler. Çünkü diyelim ki bugün bankaların başına gelen durumlardan bir tanesi budur. Akbank neredeyse yılda 2 milyar dolar sendikasyon kredisi çeviriyor. Bunu bir Mayıs'ta alıyor sanırım bir miktarını, böyle 700-750 milyon dolarını. Sonra bir yazın ortasında alıyor 250-300 milyon dolar. Sonra böyle bir sonbahara doğru bir 700 milyon dolar. Yani toplam yani böyle 1,5-2 milyar dolar arasında bir sendikasyon kredisi istiyor veya alıyor. Bunu Şişe'de yapabilir, Vestel'de yapabilir, Tüpraş'ta yapabilir. Ancak bunu yaptığı zaman adam bir bakıyor, arkadaş sen benden 2 milyar dolar para istiyorsun. Senin şirketinin değeri 1,5 milyar dolar. Nasıl 1,5 milyar dolar ya? O zaman patron dank eder. 1,5 milyar, 1,5 milyar, ben sana 2 milyar dolar kredi verene kadar ben senin şirketini satın alırım der. Finansör veya kredi sağlayıcısı. Ha, patron o zaman uyanır. Patron o zaman döner, arkadaş benim yapmış olduğum işin ciddiyetiyle piyasada benim hisselerimin, şirketimin değerlendirmesi fiyatıyla arasında bir alakasızlık var, uyumsuzluk var der. Yani yapmış olduğum işin ciddiyetiyle uyumsuzluk olduğundan dolayı ben hisselerimi topluyorum der ve fiyatını yükseltiyorum der. Yoksa küçük yatırımcı batmış, çıkmış, fiyatta mahvolmuş, bitmiş, patron uyuyor mu, SPK uyuyor mu, bunlarla hiç ilgilenmez. Yani fiyat bu, arz ve talep dengesi düşer de çıkar da, fiyat farklı bir şey. Ha, senin şirketinin değeri odur, o değildir. Bugün bankaların değeri bu mudur mesela? Diyorum ki size yılda 2 milyar dolar sendikasyon kredisi çeviriyor. Bankaların değeri 2 milyar dolar değil. Yani siz gidiyorsunuz birisinden borç istiyorsunuz. İstediğiniz zaman siz diyorsunuz ki bana 10 milyon TL borç ver. 8500 TL para kazanıyorsun. Asgari ücret. Arkadaş nasıl ödeyeceksin 10 milyon TL? Bu da ona aynen onun gibi. İşte bu noktalarda sizin almış olduğunuz hissenin genel olarak ekonomiye bir katkısı olabilir. Genel olarak işte şirketlerin değerini yükseltirsiniz ama onun dışında herhangi bir katkısı olmaz. Lafı çok fazla uzatmayalım. 12. dakikaya geldik. Bir grafiğimize kısaca bakalım. Ondan sonra bu akşamlık videomuzu kapatalım değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar grafiğimiz burada. Oldukça güzeldi. Bakın şurası 28 Şubat, şurası 1 Mart. Zaten açılışta dediğim gibi çok güzeldi 11'e kadar. 11'de de güzeldi. Yükseldik. Ve 11'den sonra 11, 12, 13 arasında bir yatayda, videonun başında söylemiştim ben. Şöyle bir yatayda gittik. Ancak saat 15'ten sonra yeniden yukarıya geldik. 17'den sonra tekrar bir zirve yaptık. Sonra hafif kapanışlı, satışlı beraber kapanışı gerçekleştirdik. Şimdi nedir arkadaşlar? Şu benim çizmiş olduğum trendti. Genelde şöyle bir yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı diye bu trendin etrafında gidiyoruz. Artık buralarda belli bir kar satışı yapıp yapmamak sizin kendi risk algınızla, sizin kendi takdirinizdir. Yani ben şuralara kadar, yani 5232'lere kadar geri çekilmelerin son derece sağlıklı olduğunu düşünüyorum ve normal olduğunu düşünüyorum. Asla bir problem değil. Ancak buradan sonra yukarıya doğru da gidebilir. Akşam VİOP'a bakmamız lazım. VİOP kapanışı nedir? Ancak VİOP'u da çok fazla inanmamak lazım. VİOP'u akşam eksi yapıyorlar, sabaha alıyorlar veya akşama artı yapıyorlar VİOP'u. Sabah seans açılmadan önce satıyor adam, eksiye getiriyor. Çok da fazla ama yine de VİOP'ta bir ön veridir. Ancak şu an güzel bir grafik ve teknik sinyallerin hala al olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, evet elbette ne demiştik? Hedeflerimiz, biz mantıklı davranmak zorundayız. Yani büyük para babaları mantıksız davranabilirler. Çünkü önümüz bilanço sezonu, bilançolar iyi geliyor. Şirketlerimizde bir problem yok. Sadece o 4600'lerin 4500'lerin düşmemizin nedeni türev piyasalardaki margin call'lardaki teminat tutarları. O teminat tutarları öyle büyük oluyor ki 2 milyar TL'ler, 4 milyar TL'lere falan varan bu olaylar oluyor. Bir de genelde borsanın yükseleceğine inandığınız zaman, o zaman borsanın düştüğü zaman gerçekten çok büyük bir coşku vardı. Eller havaya böyle, temettü sezonu geliyor, bilanço sezonu geliyor, kesinlikle buradan düşmez. Hele hele seçimlere kadar kesinlikle düşmez derken paldır küldür düştük. Ve insanların çoğu da türev piyasalarda hep long pozisyonlar açtılar. Şubat ayı sonunda bu teminatlar patlayınca, Şubat ayı sonunda zaten teminatlar patladıktan sonra şirketlerin bilançoları iyi geldi. Dedik biz arkadaş bu adamlar irrasyonel işler yapıyorlar. Niye böyle yapıyorlar? Şirketin hissesi de iyi geliyor, bilançosu da iyi geliyor, karlılığı da iyi geliyor. Önde temettü de verecekler. Niye bunlar satıyor diyorduk. İşte bunlardan dolayı satıyorlardı. Teminatları patlattıktan sonra Şubat ayında, Mart ayı başında zaten 29 Şubat'tan sonra son 2 gündür borsa yürü ya kulum dedi. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceleri hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Hakkınızı helal edin. 15. dakikaya geldik. Çok konuşuyorum biliyorum. İyi akşamlar diliyorum.